Büyük bir heyecanla geliştirdiğiniz ürünü veya hizmetinizi pazara vermek için bir şirket kurdunuz. Fakat nasıl fiyatlandıracağız? Aslında bu bana gelen epey bir soruda da gördüğüm bir şey. Yani fiyata karar verememek. Öncelikle çıkaracağınız ürün ve hizmeti böyle mükemmele ulaşacak şekilde daha da iyi yapayım, daha güzel olsun diye bekletmeyin. En güzel pazara vererek öğrenirsiniz neyin eksik olduğunu, neyi geliştirmeniz gerektiğini. Yani kabul edilebilir seviye ama çalışsın, işe de yarasın. Yani kötü bir malı, ürünü piyasaya tabii ki vermeyin. Adınız da kötüye çıkmasın ama mükemmel yapacağım diye beklemeyin. Düşünün, onca şirket çıkarıyor ürünü, o kadar büyük, dünyaca büyük firmalar, ondan sonra geliştirmeler yapıyor değil mi? Mükemmeli birden bulup da veremezsiniz piyasaya. Bunun da yolu küçük bir pazarda, küçük bir müşteri havuzunda denetmek ve müşterilerin mükemmel, harika, alırız sözlerine kanmamak. Yani müşterinin bir kere para verip almasını sağlamak zorundasınız. O zaman anlarsınız ürününüzün ve hizmetinizin işe yarayıp yaramadığını, geleceğinin olup olmadığını. Müşteriye pek de dinlemeyin öyle. Harika derler ama almazlar çıkarırsınız. Küçük pazarda küçük bir kitleyle deneyin. Peki nasıl bir fiyat? Öncelikle pazarı bir araştıracaksınız, rakipleri. Hani hiçbir kimsenin üretmediği mal hizmetse ki onu nasıl bulacaksınız çok merak ediyorum. Öyle bir şey mümkün değile yakın. Rakipleriniz var ve pazarın dinamikleri var. Rakiplerin fiyatlarını öğreneceksiniz. Özelliklerini öğreneceksiniz. Müşterinin sizin mal ve hizmetinize ihtiyacı olup olmadığını, talep edip etmediğini öğreneceksiniz. Bunu sorarak değil, onları gözleyerek öğrenebilirsiniz. Ürün çıkarıyorum demeyeceksiniz. Rakibinize ile ilgili yorumlarını öğreneceksiniz. Sitelere bakın. İşte şikayet var. O tür sitelere bakın bakalım nasıl rakipleri kötülüyorlar. Neleri eksik rakiplerin siz? Neyi yakalayıp da onun üzerinde ürün ve hizmetinizi geliştirip başarılı olabilirsiniz. Yani tüketicinin bir ihtiyacını karşılanmamış, bir şeye ihtiyacı var ve rakipleriniz bunu yapmamışlar. Bu hız olur, fiyat olur, kalite olur, farklı özellikler olur. Fakat ne kadar çok da özellik eklerseniz fiyat artacaksa eğer o fiyattan alıp almayacaklarını öğrenmeniz lazım. Bu risklidir ayrıca. Ama prototip üretip denerseniz alıp almayacaklarını müşterilerin görürsünüz. Hangi fiyatta? Bir maliyetleriniz var ama bu maliyetlerin içine her şeyi koymanız lazım. Bütün maliyetleri. Üzerine bir kar marjı ve adet fiyata bölüyorsun. Yani bir adeti kaça satacağını o şekilde bulabilirsin. Uçuk bir kar olmayacak. Fakat düşük de olmayacak. Yani kalitesiz mal ve hizmet üretiyorsunuz olayına dönmemesi lazım tüketicinin gözünde. Ürünü çıkardınız. Ufak bir pazarda ufak bir müşteriye karşı yüksek fiyatlı olması gerektiği fiyatını söyleyin. Ürünün 500 lira. Fakat lansman boyunca 350 lira. Bir ay sürecek bu lansmandan sonra normal gerçek fiyatı olan 500'e çıkacak. Bunu belirtmeniz lazım. Yani Rakiplerle şey yapacağım, pazarda yarışacağım diye düşük fiyatta çıkmayın. Yani batarsınız yoksa, değil mi? Hesapsız çıkarsanız. Çünkü onlar oturmuş firmalar. Senelerdir belki o malı üretiyorlar. Nereden aldıkları belli ham maddeyi. Nasıl üreteceklerini çok iyi biliyorlar sizden. Siz daha yenisiniz. Onlarla fiyat rekabetine girmeden yüksek fiyat açıklayın. Biz kaliteliyiz imajını verin ama bunun içini de doldurun yani. Şu özelliklerden ötürü onlarda olmayan şu ham maddeleri kullanıyorum. O yüzden fiyatım bu. Fakat yeni çıkıyorum, denemenizi istiyorum. Bir ay boyunca 350 lira. Eğer düşük fiyatta çıkarsanız bu şu riskleri barındırır. Yani fiyatı 350 diye açıklarsanız ilk başta 500 söylemezseniz. Bir daha zor arttırırsınız. Ama bir fiyat indiriminde, bir promosyonda promosyonu bitirebilirsiniz. Kimse bir şey söylemez. Yani olması gerektiği gibi yüksek söyleyin. Yeni girerken bir promosyon yapın, özel fiyat. Hatta işte mal fazlası verebiliyorsanız, ürününüz ona uygunsa veya hizmet yapıyorsanız işte bir saat size 1,5 saat deyin örneğin hizmet süresine. Yani bilmiyorum, bir şeyler ekleyin ve gerçek fiyatınızı ama mutlaka söyleyin. Yani reklam yapın. Bir de reklam olayı var. Bu çok önemli. Firmalar daha yeni ürün çıkarıyorlar. Pat diye reklam çıkıyorlar. Reklamı gören müşteri rafa gittiğinde sizin ürününüzü bulamazsa o reklam ne olur? Çöp olur paranız. Eğer reklam yapıyorsanız önce bir dağıtımı sağlamış olmanız lazım. Raflarda olması lazım eğer bir ürünse. Ondan sonra reklama para harcamanız lazım. İşin başında değil. Reklamı yapacaksınız, müşteri görecek, ertesi gün gidecek, rafta görüp parasını verip alacak. Yoksa reklam çöpe gider, boşa gider. Bu yani prototip yaparak geliştirme olayı paranızı batırmanızı da engeller veya zorlay. Hani batırmayabilirsiniz çünkü batabilir. Bundan da korkmamak lazım. O yüzden bütün sermayenizle de girmeyin. Belli bir para ayırarak girin eğer mümkünse bu. Bu stratejiyle ürününüzü kabul edilebilir standartlarda çalışır vaziyette küçük bir pazara sundunuz, küçük bir müşteri kitlesine sundunuz, geri bildirimler aldınız, ürününüzü, hizmetinizi geliştirdiniz, geliştirdiniz, geri bildirimler aldınız, tekrar geliştirdiniz. Ürün mükemmele yakına geldiğinde bütün Türkiye, belki bütün dünyaya açılın satış olarak. Benim şu anda söyleyebileceklerim, hafta sonu çok vaktinizi de almayayım. Budur. Yorumlara mutlaka fikirlerinizi yazın. Özellikle tecrübeli olanlarınız, diğer yorum yapanlar, diğer izleyiciler de faydalansın. Kendimize saklamayalım değil mi bildiğimizi? Paylaşalım, doğruyu bulalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.